Şehadet getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
İren! İren! Gündüzü bırak yoksa ölürsün.
İren?
Alplerinin öldürüldüğü vakit Tekfur Yannis'in kızı İren'le birlikteymiş.
Niye söylememiş o vakit?
Bu gönül meselesine bizim ne diyeceğimizi kestiremediği için bize söylemeye çekinmiş.
Tekfur'un kızı İren. Demek sensin.
At kılıcını at! At yoksa ölürsün. Askerler, hazır olun.
Sen bu işe karışma hatun.
Sana kılıcını bırak dedim kadın, bırak. Son kez uyarıyorum. Okçular!
Alpler, bırakın pusatları.
Alplerimi, babamı öldürdüğün gibi beni de mi öldüreceksin?
Eğer katil olsaydım, şimdi burada seni de alplarını da boğazlardım. Bir daha karşıma çıkma.
Bu iş burada bitmez.
İren,
Gündüz iyi misin?
İyiyim. Hayatımı kurtardın.
Dragos denen o it kim?
Ölene kadar komutan Dragos!
Hele Dragos kim?
Nasıl buldun sen beni?
Kaçtığını öğrenince buluşma yerimize geleceğini düşündüm. Buluşma yerimize giderken gördüm. İyi ki de çıkmışım. Yoksa bu kadın seni öldürecekti.
En dar günümde yanımda oldun İren.
Ne yapacaksın Gündüz?
Katiller er geç benim de peşime düşecekler. Ne yapacağıma karar verene kadar saklanmam icap eder. Lakin nasıl?
Senin için en güvenli yer kale. Seni kalede saklarım.
Baban?
Nerede olduğunu sadece Mara ile biz biliriz.
Olmaz. Askerler babana söyler.
Babamı ben hallederim. Asker, ben Gündüz Bey'i buradan uzaklaştıracağım. Başlarında bekleyin. Bizi takip etmesinler. Biz gözden kaybolduktan sonra bunları bırakıp kaleye dönersiniz.
Peki efendim.
Kurtuldum sanma. Cihan'ın öbür ucuna da gitsem bulacağım seni.
Bir daha sakın karşıma çıkma İlbilge Hatun. Yaşatmam seni.
Beyim, bu alelade bir tuzak değildir. Hazırlıklı gelmişler. Beyim, burada olacağımızı nereden öğrenmişlerdir?
Bu adam Gündüz'ü gördüğünü söyler. Nerede gördün de hele?
Söğüt kervan yolunda gördüm Ertuğrul Bey. Kuzeye doğru giderlerdi. Osman da yanlarındaydı.
Bize Gündüz'le Osman'ın yerini söyleyen adam. Dragos'un adamıydı Bamsı.
Beyim, Söğüt'ün ortasında pençelerimle boğacı o adamı beyim.
Yaralı alpleri tez obaya götürün. Söğüt'e vardığımızda tez o soysuzun peşine düşesin Bamsı. Haydi alpler hana!